Ama size tavsiyem Halk TV ve Sözcü'de CHP adına konuşan ve kendilerine Saraçhane Bülbülü diye adı konulan Şaban Bey de dahil bu isimler ne söylüyorsa tam tersini düşünün. Hepsi angaje çünkü. Hepsinin beklentisi var. Dolayısıyla tam tersini düşünün. Benim gördüğüm onlar birileri adına konuşuyor. O mesela bazıları Ekrem Bey adına konuşuyor. Bazıları Özgür Bey adına konuşuyor. Bazıları da ikisini de idare etmeye çalışıyor. Bir de çok güldüğüm bir şey var. Bir şey biliyormuş gibi Ankara kulislerini anlatıyorum diye bazı genç arkadaşlar falan çıkıyor. Yemin ederim ne Ankara kulisleri hakkında fikirleri var ne de siyasi deneyimleri var. Millet bakıyor aa ama falan diyor. Onlar gönüllerinden geçeni söylüyorlar. Deneyimli olan isimler, parti içindeki isimler deneyimli. Mesela Bülent Kerimoğlu Bakırköy Belediye Başkanı'ydı. Savaş açtı. Niye savaş açtı? Ekrem'le kankaydılar. Ne haber Ekrem falan, enseye şaplak falan haldeydiler. Ekrem bunları tamamen denize döktü. Hırsı var şu anda. Çünkü tablo acayip. Battal bir tarafta bekliyor, İlgezdi. Çünkü netice itibariyle Ekrem'le kankaydılar. Ekrem Belediye Başkanı yaptılar. Ve sonuç itibariyle Ekrem bunları hop denize attı. Bunlar bir kısmı. Ama bunun dışında Kemal Bey'le hareket eden çok insan var ve Ekrem'e mecbur kalan insanlar da var. O yüzden siz ekranlardaki konuşan özellikle genç arkadaşların Ankara Kulisi o falan diyenlere biraz gülüp geçin. Bunu İsmail Küçükkaya çok yapardı. Sallardı konuştuklarını, yani ona söylettirilmek isteyenleri söylerdi. Onun dışındakileri de sallardı. Olmak istediklerini söylerdi. Şaban Bey de uyduruyor oturduğu yerden. Ona söylettirenleri söylüyor. Çünkü bu Halk TV dosyası açılırsa, orada onun da yerini söyleyeyim. Onun da altını çizeyim. Şaban Bey'in Halk TV dosyası Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeymiş. Dolayısıyla Özgür Bey de o dosyayı açabilir. O yüzden bunun da altını çizeyim. O dosya bir Kemal Bey'in yaptırttığı, bir hesap uzmanına yaptırttığı dosya. Bunun altını çizeyim. Dolayısıyla o dosyada neler olduğunu ben bilmiyorum. Ama orada Şaban Bey döneminin tartışılması gerekiyor. Şaban Bey keşke mal varlığını açıklasa ve benim böyle bir şeyim, mal varlığım şu maaşta oldu dese de bu tartışma bitse. Bunların hepsi birbiriyle iç içe, iç içe, iç içe devam ediyor.